Ziraatten 2009'a güneşi getiren, çiftçiye nefes aldıran büyük destek. İşletme kredilerinde 2 yıla, yatırım kredilerinde 7 yıla kadar vade imkanıyla bu yıl rahat edin. Kredinizin faizini şimdi ödeyin, vadesini öteleyin. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası.
Amansız demek inatçı demek, sürekli demek. Amansız rakibine diz çökmez. Amansız zamana yenilmez. Amansız acıyı yener. Amansız kanının son damlasına kadar savaşır. Amansız ol.
Flexi yazın, 3340'a mesaj atın, kartınız size gelsin.
Vodafone'dan şirketinize limitsiz konuşma avantajı. Şirket hatlarınızı Vodafone'a taşıyın, ayda kişi başı 24 liraya şirket içinde limitsiz konuşup mesajlaşın. Üstelik her yönü en düşük ücretle dakikası sadece 8 kuruşa arayın. Daha avantajlısı yok. Karşılaştırmadan karar vermeyin. Vodafone.
Amansız demek inatçı demek, sürekli demek. Amansız rakibine diz çökmez. Amansız zamana yenilmez. Amansız acıyı yener. Amansız kanının son damlasına kadar savaşır. Amansız ol.
Hush, little baby, don't you cry. Mama's going to see.
Intel Centrino 2 ile güçlendirilmiş Dolby Home Theater teknolojili Lenovo IdeaPad serisi. Seçili ürünler 1.39 liralık sabit kur avantajıyla teknoloji mağazalarında. Acele edin.
Lenovo.
Yarını korumak için yarın çok geç olacak.
DST 700 seni telefon kalabalığından kurtarır, çift sim kart özelliğiyle hayatına sade bir şıklık kazandırır. General Mobile DST 700 hem çekici hem akıllı.
Arçelik'ten çok net LCD fırsatı. Şimdi 82 ekran Arçelik LCD TV sadece 930 lira. Üstelik Word'e özel +6 Word taksit fırsatıyla. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Tamam tamam, telaş etmeyin, ekip geliyor, ekip geliyor.
Gülmekten kırılmaya hazır olun. Hürriyet'ten bir döneme damgasını vuran Deve Kuşu kabare oyunlarının DVD seti geliyor. Toplumsal ve politik taşlama oyunlarıyla kabare türünün Türkiye'deki en önemli örneği şimdi Hürriyet okurlarıyla buluşuyor. Aşk olsun, Deliler, Yasaklar, Beyoğlu Beyoğlu, Dün Bugün ve reklamlardan oluşan 6 DVD'lik set özel kutusunda sadece 39 kupona. Kahkaha Tufanı için ilk kupon yarın Hürriyet'te.
Daha temiz, daha hijyenik ve daha sağlıklı bir yaşam için.
Üstün Alman teknolojisi, alerji sertifikalı, su filtre sistemli Thomas temizlik robotları.
Ailem için en doğru seçim.
Thomas şimdi tüm beyaz eşya bayilerinde. Thomas, temizlikten daha fazlası.
Durma sen de çevir pedalı, Ümit bisiklet.
Özgürlük bu pedallarda. Ümit Bisiklet.
Üniversiteye hazırlık ne kadar zor. Kitaplar dolusu bilgi. Uzaklara dalıp her şeye boş mu veriyorsunuz? Sinirlenip hıncınızı kalemlerden mi alıyorsunuz? <laughs> Demek ki henüz onunla tanışmadınız. Fem Dergisi. Düşlerinizle buluşmaya doğru.
Üstü kalsın demeyin, bozuklukları biriktirin. Peugeot ticari araçları şimdi günde sadece 999 TL'den başlayan fiyatlarla. Fırsatı yakalamak için acele edin.
Düşünün. Biri sizin için en anlamlı sözleri gösterse, en vefakar dostları bilse, hayatınızdaki en unutulmaz şarkıları seçse, en sevdiğiniz çikolataları bir araya getirse, dört farklı enfes çikolata dünyada ilk defa aynı pakette. Çokomia. Çok iyi fikir değil mi?
I wish we had Garanti in America.
Keşke burada da Garanti olsaydı.